Hulki Demiray. Mustafa Hulki Demiray, 1941 Üsküdar. Ömeroğlu, Kuleli, 1958, Harbiye, 1960, Kıdemli Albay, Tekaüt, 1988. Başbakanlık Osmanlı Arşivi Uzmanı, İhlas Vakfı. Bir erkek, iki kız. Vefatı 25 Ekim 2021 Eyüp. Kuleli Askeri Lisesi'ndeyken, hocamız bizim sınıfa derse girmiyorlardı. Tanımama sebep, edebiyat muallimimiz Sudi Baybars oldu. Sınıfta, bizlere bir dersinde, çocuklar, dini hususlarda ne müşkülünüz olursa, Hüseyin Hilmi Işık Bey'e sorun. Kendisi bu mevzularda salahiyetlidir. Herkes din bilgilerinde salahiyetli olamaz şeklinde konuştu. Onun sözlerine çok ehemmiyet vermiştim. Nihayet, bir Miraç kandilinde, hocamız bütün birinci sınıfı bir yerde toplayıp Miraç-ı Nebi aleyhisselam'ı anlatınca, kendilerini tanımış oldum. Mektep kumandanının izniyle açılan mescitte namaza başladım. Mescide hocamız gelirlerdi. Şahit olduğumuz ilk kerametleri askeri mektepte mescit açılması olsa gerek. O mescitte namazları müteakip kısa kısa sohbet ederlerdi. Not tutardık. Namaz kılarken de onları numune alırdık. İlk mescidimiz Kuleli'nin tiyatro sahnesinin perde arkasıydı. Bir gün bu mescitten çıktım, kantin ve oturma salonunun olduğu kısma geçtim. Hocamızla karşılaştım. Mescide geliyorlardı. Selam verdiler. Aldım. Nasılsınız efendim diye sordular. Bize hep efendim veya kardeşim derlerdi. Cevabını verdikten sonra siz nasılsınız efendim diye sordum. Sormakla beraber küçükler büyüklere hal hatır sorabilir mi diye de düşünüp utandım. Hatırıma geleni sordum. Tabii efendim hal hatır sorabilir. Resulullah aleyhisselam Efendimiz sahabe-i kirama nasılsınız diye sorarlardı. Onlar da aleyhimür rıdvan cevap verdikten sonra siz nasılsınız ya Resulallah diye sorarlardı buyurdular. 1956 yazı olsa gerek. O yaz Şile'den Çubuklu'ya taşındık. Hocamız birkaç kere gülerek fakire Çubuklulu diye hitap etmişlerdir. Sonra bir büyük koğuşun mescit olmasına müsaade ettiler. Hocamız gelirlerdi. İmamımız Zeki Celeb abi, müezzinimiz Faruk Koca abiydi. Ön sırada Enver abi, Süleyman abi bulunurlardı. Hocamızın koğuşun musluklarından abdest alışlarını hatırlıyorum. Pazuları yumurta gibi şişiyordu. Enver abiyi kısımlarının kapısının önünde öğretmene dikkat çekmek için beklerken parlak gözü ve gözleriyle beraber hep hatırlarım. Gözlerimin önündedirler. Sınıf kıdemlisi, yani çavuş idiler. Sonra Kuleli'nin iç bahçesinde bir barakayı mescide tahsis ettiler. Hocamız gelirlerdi. Sonra Kuleli'nin deniz kıyısındaki camiye gitmemize müsaade ettiler. İmamımız rahmetli Ethem abiydi. Hocamız arkasında çok namaz kıldılar. Ama kendilerini de bazen imam olduklarını zannediyorum.
İlk Kur'an-ı Kerim dersini Süleyman abiden burada aldığımı hatırlıyorum. Kur'an-ı Kerim öğrenince hemen Osmanlıca çalışmaya başladım. 600. Üst sınıflardan İsmail Silleli abi vardı. Ona hocamız için evliya mıdır diye sordum. Tabii dedi. Bir müddet sonra evlerini öğrenip kapılarını çaldım. Açılmadı. Bir daha çaldım, açılmadı. Bir daha çaldım, açılmadı. Ağlıya ağlıya döndüm. Kendi kendime ben kapınıza geldim, siz de evliya olduğunuz için bunu biliyordunuz ama açmadınız. Ben de bir daha kapınıza uğramayacağım dedim. Dedim ama bir hafta sonra arkadaşlarla gittik. Bundan sonra ne zaman gitsem kapıları açıldı. Bir defasında bir arkadaş, efendim Hulki ne zaman gelse ona kapılar açılıyor dedi de, hocamız o benim bileceğim iş buyurdular. Ondan sonra fırsat buldukça hocamızdan ayrılmamaya çalıştım. Güneşli, yaz gibi bir gündü. Galiba bahar sonu ve galiba bir pazar günüydü. Çünkü tatildi. Ethem Kırçın ve Ali İhsan Göksaltık abiyle beraberdim. 302. Hatıralarını anlatması için Ali İhsan Göksaltık'a müracaat edildiğinde, Hulki ile benim hatıralarım aynıdır. O anlattıktan sonra benim anlatmama lüzum yok demiştir. Vefatı 15.10.2021 Ankara. Sen mektepte kal. Biz Ali İhsan'ın Beylerbeyi'nde bir hocası var. Oraya gideceğiz, vaaz dinleyeceğiz dediler. Ben de geleyim diye yalvardım. Kabul ettiler. Önce Beylerbeyi Camii'ne gittik. Hocamızın tavsiye ettikleri, şimdi ismini unuttuğum bir vaiz efendiyi dinledik. Yine mektebe dönmemi istediler. Yalvardım. Beraber gittik. Hocamızın evinin kapısını çaldılar. Açıldı. Böylece yeni bir devir başladı. Ethem abiyi galiba Enver abi götürmüşler. Onun da belki 3. 4. gidişiydi. Ali İhsan'ı o götürmüş. Ali İhsan'ın herhalde ikinci gidişiydi. Çubuklu'da oturuyorduk. Hafta sonları eve evci çıkardım. Aklımıza estikçe Beylerbeyi'ndeki evlerine giderdik. Halbuki büyük arkadaşlarımız daha dikkatli, edepliydiler. Esintili yağışlı bir pazar günü tek başıma Beylerbeyi'ne geldim. Öğlene çok vardı. Kapılarını çaldım. Açılmayınca aralıklı olarak bir daha bir daha çaldım. Bekledim. Açılmadı. Ayrıldım. Ertesi hafta yine geldim. Kalabalıktık. Hulki gelsin, falan gelsin, filan gelsin, fazlasınız, diğerleri başka hafta gelsin buyurdular. Ertesi hafta yine kalabalıktık. Hulki gelsin, falan gelsin, filan gelsin. Galiba üçüncü hafta yine aynı şey vuku buldu. Bir arkadaşımız, efendim Hulki'yi her hafta kabul ediyorsunuz dedi de, ben öyle istiyorum efendim diye cevap verdiler. O zaman aklım başıma geldi. Niye her hafta kabul ediyorlar diye düşündüğümü, kapının açılmadığı hafta ağlayarak ve bir daha gelmeyeceğim diyerek dönüşümü hatırladım. Bu muameleyi başka hiçbir sebebe bağlayamadım.
Artık her hafta sonu evlerine gidiyorduk. Malum büyüklerin yolu tatlı muamelelerle, rüyalarla başlar. Bir gece rüyamda hocamızın omuzlarına seccadiye atmış halde yanıma geldiklerini gördüm. Hulki, kalk sabah oldu, namazımızı kılalım buyurdular. Uyandım. Hakikaten sabah namazı vaktiydi. Bu tarihten itibaren namazımı hiç bırakmadım. Mutaat üzere bir hafta sonu Beylerbeyi'ndeki evlerine gittim. Herkes gelmiş. Hocamız Kuddise Sirruh yerlerine almışlardı. Sohbet başlamamıştı. Bulduğum tek kişilik yere oturdum. Önüme sehpa üzerinde bir tabak armut denk gelmişti. Gülerek, Hulki akıllı efendim, hemen armudun başına oturdu buyurdular. Utanarak, başka yer yoktu efendim dedim. Zaten cevap beklemiyorlardı, bir şey söylemediler. Sonra fakire, siz şöyle karşıma oturun efendim buyurdular. Burada yer yoktu, arkadaşlar sıkışarak yer açtılar. İltifatlarına sevinmiştim. Az sonra Ehibba'dan Beylerbeyi'nde yalıda oturan gemi sahibi Mehmet İnce Bey geldi. Ona da siz şöyle karşıma oturun efendim buyurdular. Açıkta kalmıştım. Sıkıştılar, yer açtılar. Siz de yanıma oturun efendim deyip sağ taraflarına oturttular. Sonra bugün kıymetsiz yazıları okuyacağız efendim deyip bu isimdeki eserlerinin bilinen hikayesini anlattılar. Hangi harften başlayalım deyip bana sizin isminiz neydi efendim diye sordular. Söyledim, öyleyse H'dan başlayacağız buyurdular. Hark, Arabi'de yırtmak demektir. Mesela hırka, önü yırtık, açık giyecek demektir. Harika, yırtan demektir diyerek firaset, keramet, istidraç, sihir gibi harikaları okudular. Bu arada Hızır aleyhisselam bahsi de geçti. O gün iltifattan mest olmuştum. Sohbetten çıktık, zevk içinde yürüyordum. Arkamda Faruk Koca abi ile Gömlekçi Remzi abinin konuşmalarını duydum. Yanınlarda Mahmut Cenç abi de vardı. Galiba Remzi abi, gördünüz mü, Hızır aleyhisselamı soralım diye söyleşmiştik. Nasıl Hulki'nin isminden misal getirip biz söylemeden anlattılar diyordu. Gayri ihtiyari geriye döndüm, baktım, bu sözler bu zevk halinde soğuk duş gibi gelmişti. Anında Faruk abi firasetle sezip gülerek, bütün iltifatlar sana Hulki, üzülme dedi.
Yine Beylerbeyi'nde bir sohbette İbni Abidin'den zekat bahsini okuyup anlatıyorlardı. Ahalisi kendilerinden Müslüman olan ülkelerin topraklarının uşurlu arazi, kılıç yoluyla fethedilen arazilerinin ise sonradan Müslüman olsalar bile haraçlı olduğunu okudular. Devam ettiler. Daha sonra halkı kendiliğinden Müslüman olanların toprağı uşurlu arazi olur diye geçince içimden mesela Türkler gibi dedim. Herkes gibi ben de hocamızla gönlümden konuşurdum. Bana doğru dönüp yüzüme bakarak tebessüm ettiler. Mesela Türkler gibi değil mi kardeşim buyurdular.
Henüz Saadet-i Ebediye neşredilmemişti. Bize Mızraklı İlmihal, Birgivi Vasiyetnamesi, Dürr-i Yekta Şerhi, Amentü Şerhi, Halebi-i Sagir Babadağı tercümesi, Mecmua-i Zühdiye gibi Osmanlıca muteber kitapları tavsiye ederlerdi. Alırdık. Daha ilk evlerine gittiğimiz günlerde Kadıköy Müftüsü Mekki Efendi rahmetullahi aleyhi bize tavsiye ettiler. Üsküdar Valide-i Cedid ve Yeraltı Camii'nde vaaz ettiği günleri anlattılar. Mekki Efendi'ye devam ettim, okudum ve çok istifade eyledim. Bir bayramda arkadaşlarla Mekki Efendi'nin ziyaretlerine gitmiştik. Üşütmüşlerdi ama mübarek ayakları çorapsızdı. Kalkmaya davrandığımızda, birazdan hocanız gelecek oturun buyurdular. Hocamız teşrif ettiler. Eski İstanbul usulü sohbet ettiler. Sonra hocamız müsaade isteyip, yalnız efendim rahatsızsınız, lütfen hiç yerinizden kalkmayın, biz ineriz buyurdular. Mekki Efendi tatlı tatlı tebessüm edip olur gibilerden başlarını sallıyorlardı. Hocamız kalktılar, biz de arkalarından davrandık ama bizden önce Mekki Efendi kalkınca yol verdik, merdivenlerden yalın ayak hocamızın ardından indiler. Hocamız ayakkabıları bağlamak için arkalarına dönünce Mekki Efendi ile karşı karşıya kaldılar. Estağfirullah efendim, estağfirullah, seb'ine merreten estağfirullah. Hani kalkmayacaktınız efendim, buyurdular. Mekki Efendi yine tebessüm ediyorlardı. Bir akşam Fatih'teki evlerinde aşağı katta hocamızla beraberdik. Kapı çalındı. Kalktılar. Mekki Efendi'nin sesini duyunca ben de kalktım. Her ikisini görecek şekilde durdum. Mekki Efendi kitap uzattılar. Hilmi Bey, Beydavi tefsirinin istediğiniz ikinci cildini getirdim. Yalnız zor anlaşılır. Daha kolay anlaşılması için Şehzade'yi de getireceğim buyurdular. Hocamız, zahmet etmeyin efendim, inşallah anlarım buyurdular. 1957 senesi olabilir. 18 Mayıs günü tatildik. Ertesi 19 Mayıs günü stadyumda gösterilere çıkacağımız için Kuleli'de istirahat ediyorduk. Şadi Güngör'le mektepten kaçtık. Kadıköy'e Mekki Efendi'yi ziyarete gittik. Birkaç saat sonra İsmail Silleli abi geldi. Bizi onunla Beylerbeyi'ne gönderdiler. Kadıköy'ünden Acı Adem, Küçük Çamlıca, Çamlıca yoluyla yayan olarak Küplüce'ye İsmail abinin evine geldik. Yolda arada bir Kuleli'ye gidince arkadaşlara siz hiç yürüyerek Kadıköy'ünden Beylerbeyi'ne geldiniz mi diye sorarız diyorduk. Yemek, namaz derken akşam olup geçti. Bizi Kuleli'ye gitmek üzere yolcu ediyordu. Hocamızın evlerinin önünden geçerken İsmail abiyi bizi hocamıza götür diye zorladık. Olmaz deseydi dinletemedi. Kapılarını çaldık, açtılar. Hocamız, siz hiç yürüye yürüye Kadıköy'den Beylerbeyi'ne gelebilir misiniz efendim buyurdular. İlk sözleri bu olmuştu. Şaşırdım. Geldik efendim dedim. Biz Abdülhamid'le geldik de efendim dediler. İsmail abi, efendim bunlar size aşık, beni zorladılar diye vaziyeti izah etti.
İçeriye girdik, oturduk. Marul ikram ettiler. Abdülhamit abiyle Beylerbeyi'ndeki bir bostandan almışlar. Bostancı Bulgarmış. Kafir yetiştiriyor, Müslümanlar yiyor, buyurdular. Marulların yanında tuz ve toz şeker vardı. Efendim, kayınpederin memleketinde toz şekere batırarak yerlermiş. Siz de deneyin, beğenirseniz o şekilde yersiniz, buyurdular. Sonra kayınpederlerinin memleketinde gelinlerin, gelin alma sırasında bir gösteri mahiyetinde damadın tarafları olan atlılarca kaçırılması ve gelin taraflarınca kovalanması adetinin olduğundan bahsettiler. Sonra, efendim bugün Ehibba'dan Salim Neyler'de kızım bir arkadaşınızı görmüş, numarasını söyledi, dediler. Meğer o Ali İhsan imiş. Salim Bey amcadan Arabi dersi alıyormuş. Bilemedik. Sonra Şadi abiye bakarak, sizin numaranız 683 efendim, numara size yakın değil, buyurdular. Halbuki Şadi abi inzibatlar numarasını almasın diye 6 rakamını çıkartmış ve hocamızla aralarında en az 4 metre vardı. Şadi abi isminin manasını sordu. Şadi, Mesut yani saadete kavuşmuş, yani saadeti ebediyeye kavuşmuş efendim, buyurdular. İçeriye girip oturunca ilk iş olarak bu saatte niçin mektepte olmadığımızı sormuşlardı. Vaziyeti anlatınca, ne cesaret efendim, maşallah diye güldüler, darılmadılar. Bu davranış gönlümüze su serpmişti. Daha başka ikram ve iltifatları oldu. Epey vakit geçti. Mektebe gitmeyi düşünmeye ve huzursuzlanmaya başladım. Tabii ayrılmak da istemiyordum. Nihayet müsaade istedik. Kaçak vaziyetimizden dolayı bir endişe belli etmeden tabii bir halde kalkmamıza izin verdiler. Bu rahat halleri de bize ferahlık vermişti. Çıkınca İsmail Silleli'ye, abi hocamız çok rahatlardı, galiba dönüşte hiçbir şey olmayacak dedim. Tabii abi korkmayın bir şey olmayacak dedi. Ve şu hatırasını anlattı. Bir akşam hocamızla Emirgan'a Şakir Bey amcaya gitmişler. Ehibba da oradaymış. Şakir Bey amca Ehibba'ya hitaben, Hilmi'yi tebrik ederim, talebesini de tebrik ederim. Hilmi artık olmuştur, demiş. 1957 seçimlerine kadar hocamıza istediğimiz zaman ve gayet sık gidiyorduk. 1957 seçimlerinden sonra Kuleli Ortabahçe'de buyurdular ki, efendim artık haftada bir sohbet yapacağız. Çünkü mecliste muhalif mebuslar çoğaldı, tedbir almak lazım. Her zaman devletle uğraşmak şahısların işi değildir, devletlerin işidir buyururlardı. Bunu işittiğim günlerden bir gün Kumrulu Meskid'e gitmiştim. Orada levhaya, zamanının halifesini bilmeden ölen cahiliye ölümüyle ölmüştür hadisi şerifini yazmışlardı. Ben de dayanamadım, altına hocamızdan işittiğim fitne uykudadır, uyandırana Allah lanet etsin hadisi şerifinin Arapçasını ve mealini yazdım.
Hocamız bir gün neseplerini anlattı ki kitaplarda yazılıdır. Pederinin mesleği ve büyük rakamları zihinden hesaplamasının mesleğini kolaylaştırdığı kitapta yazılmış. Hocamız ayrıca pederlerinin gece uykusunda kelime-i tevhid ve şehadeti sık sık söylediklerini de buyurmuşlardı.
Formül halindeki sık sık buyurdukları sözleri. Ma la yudrekü külluhu, la yutrekü külluhu. Hepsi yapılamayan şeyin hepsi terk edilmez. Küllü inâin yetereşşehu minhu ma fihi. Her kaptan içinde olan dışına sızar. Ba dosttan mürüvvet, ba düşmanan müdara. Dostlara mürüvvet üzere mertçe davranılacak, düşmanlar idare edilecek. Müdara dinimizden değil, dünyamızdan fedakarlık etmek, düşmana güler yüz, tatlı dille muamele etmek, gerekirse paramızı, malımızı ihsan etmek, yardım etmek, fakat dinimizden fedakarlık etmemek. Müdarayı dinimizi korumak için kullanmaktır. Takiyye kelimesinin müdaraya müradif, eş manalı olduğunu zannetmiyorum. Takiyye, korkmak, sakınmak kökünden geliyor. Korkmak, aşağı vaziyette zelil ve aciz olma hali var. Müdarada, vaziyete hakim olma hali vardır. Men kâne himmetuhu ma yedhulu fahu, kat kânet kıymetuhu ma yahrucu min em'aihi. İşi gücü, aklı fikri, yemek olanın kıymeti bağırsaklarından çıkan şey kadardır. Tecri riyahu bima la leşte hissufunu. Rüzgar ekseriya gemilerin istemediği yönden eser. Yani işler hep istediğimiz, planladığımız gibi cereyan etmez, yürümez. Devranu beka çu badı sahra bir güzeşt. İnsanın ömrü sahra rüzgarı gibidir, gelir geçer. Bunu dünyanın fani olması, çalışmamız gerektiği cihetinden böyle buyururlardı. Ez gübari nekai Leyla ki Mecnun saleha, çeşm berreh daşt, girde zin beyaban bernehast. Mecnun senelerce sahrada Leyla'yı bekledi, değil Leyla'yı, devesinin tozuna bile erişemedi. Zi hicri dostan hun şu deruni sineyi can men, firakı hemneşinan suht, mazı üstü har men. Sevdiklerimden ayrı kaldığım için göğsümde ruhum kan ağlıyor. Birlikte oturduklarımın ayrılığı kemiklerimin iliğini yakıyor. Benim için de birkaç defa helekel müsevvifûne yani yapılacak işleri sonraya bırakanlar helak oldu hadisi şerifini buyurmuşlardı. Ve en leysel lil insani illa ma se'a elbette ancak kendi sayinizden, çalışmanızdan müstefid olursunuz mealindeki ayeti kerimeyi buyurmuşlardı. Necim 39.
Sık sık, bu günlerin kıymetini bilin, sonra bu günleri çok ararsınız efendim buyururlardı. Bir gün Fatih'te evlerinin kapısından çıkıyorduk. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde El-Kayna fe egrayna beynihumul adavete vel ba'dae, yani kafirlerin arasına buğz ve adavet koyduk, kıyamete kadar Müslümanlar onların birbirlerine düşmesinden rahat ediyorlar buyurmuşlardı. Maide 64, Maide 14. Beylerbeyi'nde sohbet vardı. Akşam vakti alacak karanlık olmuştu. Akşam namazını kılalım efendim deyip kalktılar. Dışarıya seccade getirmek için çıktılar. Sohbetin tesiriyle çok hoş bir hava vardı. İsmail Silleli abi, arkadaşlar Allahü Teala'nın en büyük sıfatı hub sıfatıdır. Her şey muhabbet sıfatından yaratıldı dedi. Zeki Celep abi, temkin sahibi, soğukkanlıdır. Arkadaşların haddini aşacak sözler söylemelerini istemezdi. O da İsmail abi gibi gözleri parlayarak, hocamız gelince bunları söyleyeceğim dedi. Tam o sırada hocamız kapıda belirdiler. Ama o ne geliş, yüzleri pembe beyaz nur saçıyor, beyaz sargı sarmışlardı, o da pırıl pırıl çok hoş idiler. Gülerek, ne oluyor efendim diye sordular. Zeki abi, efendim İsmail abi böyle böyle söyledi. Ya efendim doğru söylüyor, Allahü Teala'nın en büyük sıfatı hub sıfatıdır. Her şey ondan yaratılmıştır buyurdular. Namazda tam arkalarındaydım. Alnımı hep ayaklarının bastığı yere koymaya riayet ettim. Bir keresinde başıma bastılar, hemen mübarek ayaklarını çektiler, sıkıldım vazgeçtim. O sohbetlerde neler konuşuldu şimdi teferruatıyla hatırlanıyorum. Ama Kuleli'dekiler fıkıh ağırlıklıydı. Tabi büyüklerin menakıbı, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruh'un sohbetinde tutulan notlar, kıymetsiz yazılar ve mutlaka mektubat. Fatih'te mektubat daha çok okunuyordu. Ahmet Nameki Camii Hazretlerinden Kuddise Sirruh çok okurlardı. Farsça Riyadün Nasihin okurlardı. Ebu İshak Keyzeruni'den bahseden menkibeleri okuduklarını hatırlarım. Bunlar Nefahatül Üns, Hadikatül Evliya gibi kitaplardandı. İbn Abidin'den çok okurlardı. Bir yaz günüydü ama arkadaşlar memleketlerinde değil, Kuleli'deydi. Yaz başlangıcı veya daha kuvvetli ihtimalle Eylül ayı olabilir. Arkadaşlarla sözleştik. Galiba Ali İhsan, Hasan Hüseyin, Şadi, belki Hüseyin Şener ve Fevzi vardı. 5-6 kişiydik. Beylerbeyi'ne hocamızı ziyarete gittik. Kapılarını çaldık. O zaman küçük yaştaki kerimeleri kapıyı açtı. Babam uyuyor, bir saat sonra gelin dedi. Küplüce mezarlığının kenarında oturduk. Vakit gelince yine kapıyı çaldık. Kapıyı hocamız açtı.
Efendim, tembellik ettim, uyumuşum, daha öğleni kılmadım. Evin alınacak ihtiyaçları da var buyurdular. Hep beraber biz alalım efendim dedik. Düşündüler, arkadaşlara para verdiler. Sen şurada şunu, sen şunu al diye tembih ettiler. Bana ve herhalde bir arkadaşa da size alacak bir şey kalmadı efendim, siz de içeriye girin buyurdular. Biz otururken namazlarını kıldılar. Arkadaşlar geldiler. Hasan Hüseyin ekmek almıştı. Bu ekmeği nereden aldınız? Efendim sizin dediğiniz dükkanda ekmek yoktu. Falan yerde bakkaldan aldım deyince, ya efendim ben oradan almıyorum. Orası içki satıyor. Neyse ki parasını tam vermiştik. Para üstü almak suretiyle onların parası bize karışmadı buyurdular. Herkes odaya girince, yalnız efendim bugün sıkılacaksınız. Ben hep kitapları tetkik edeceğim dediler. Olsun efendim dedik. Muhakkak gecede kitap mütalaa etmişlerdi. Saatlerce İbn Abidin başta olmak üzere çeşitli kitaplarda misafir imama uyan mukim 3. ve 4. rekatlarda Fatiha-i Şerife okur mu meselesiyle secdede ayakları kaldırmanın, yerden kesmenin hükmünü aradılar. Misafir imama uyan mukim için 3. ve 4. rekatlar için la yekrahu yahut bila kıraa deniliyordu. Nasıl olur efendim, kıraat mahallidir, Fatiha okumak lazım diyorlardı. Kitaplarda aradılar. Mudmerat ismi geçiyordu. Efendim bu kitabı bulacağım buyurdular. Sonra bu kitabı buldular. Şemsül Eyimme ve diğer alimlerin kitabında da kıraat etmenin eftal olduğu hükmünü buldular. Cami'ül Mudmerat 832-1429 senesinde vefat eden Hanefi alimi Yusuf bin Ömer'in Muhtasar-ı Kuduri kitabına yaptığı şerhtir.
Secdede ayakları yerden kesmeye de kıraatla alakalı yerleri tetkik ederken baktılar. Şu kaviller ortaya çıktı. Secdede ayakları yere değirmek 1. Farz, 2. Vacip, 3. Müekket sünnet, 4. Gayri müekket sünnet yani müstehap. Bu kadarla bitmiyor. İki ayak birlikte mi yere temas edecek, birisi de ise kafi mi? İki ayak yere değecek ise bütün parmaklar mı yere değmeli, parmakların çoğunluğu mu değmeli? Her ayaktan birer parmak kafi mi? Şeklinde kaviller ortaya çıktı. Şöyle bir düşündüler. Efendim 24 kavil oldu buyurdular. Hakikaten bizimle konuşmadan saatler geçti. Güneş kızardı. Boğazın Anadolu ve Rumeli yakalarının tam ortasından ufukla batmaya yaklaştı. Birbirimize bakıp efendim güneşin batmasına az kaldı dedik. Baktılar efendim hiç fark etmedim buyurdular sonra yine. Neyse efendim ilim için namaz geciktirmek caizdir buyurdular. İşte hocamız meseleleri böyle incelikle, ciddiyetle, zihinlerini tamamen bu işe vererek mütalaa ve tetkik ediyorlardı. Farzı hemen cemaatle kıldık.
Sonraki gün hocamız Mehmet Batur Gürgezoğlu abiyle Bayezid Camii'nde buluşmuşlar. Beraber yürürlerken hocamız, siz bekleyin ben bir kitap arayacağım buyurarak Bayezid Merkez Kütüphanesi'ne girmişler. Epey bir zaman sonra çıkmışlar. Gülerek, efendim Ritter'i terlettim buyurmuşlar. Helmut Ritter, Müslüman olmuş bir müsteşrik idi. İslam kitaplarında dünyaca meşhur bir otoriteydi. Hocamız kendisinden Mudmerat kitabını istemişler. O da öyle bir kitap yok ki demiş. Hocamız var efendim dedikçe Ritter yok demiş. Kendisine güveniyormuş. Neyse keşf-i zununa bakıyorlar. Ritter aa varmış demiş ama ter içinde kalmış. Sonra özür dilemiş. Hocamız kendisiyle önce Arapça sonra Almanca konuşmuşlar. Ziya Bey rahatsızlardı. O rahatsızlıklarıyla zevcelerine de bakarlarmış. Hatta Şakir amca bir gün Hilmiciğim harımının fedaisi olmuş. Kendisi hasta bir de hanımına bakıyor şeklinde konuşmuşlar. Hocamız da hak vermişlerdi. Hocamız Ziya Bey ile hanımına hizmet için bir kadın tutmuşlardı. Kadıncağız saçına başına koluna bacağına dikkat etmeyince değiştirdiler. Ziya Bey'e hizmetçi arıyorlardı. Kasımpaşa tarafında bir adreste bir kadın tarif etmişler. O kadını ararken tamamen içki dolu bir büfe ve onu çalıştıran güzel kapalı bir yaşlı kadın görmüşler, çok üzülmüşler. Şöyle anlattılar. Efendim ihtiyacım olmadığı halde madama bir kibrit verir misiniz dedim. Kadıncağız, ben madama değilim, elhamdülillah Müslümanım dedi. Ya efendim içkileri görünce sizin madama olduğunuzu hükmettim dedim. Kadıncağız oğluna beddua edip bu büfe oğlumun askere giderken bana bıraktı dedi. Ziya Bey hatırladığıma göre aralıklı olarak iki defa Beylerbeyi'ne kelimelerinin bakması için gelmişlerdi. Birisinde kalabalık olarak bir mevlid gecesi ziyaret ettik. Zeki abi de vardı. Bizlere para verdiler. Bana da kağıt 2,5 lira vermişlerdi. O zaman için iyi harçlıktı. Bir keresinde Hasan Hüseyin Alga abiyle Ziya Bey'i Beylerbeyi'nde ziyaret etmiştik. Hocamız odaya girip çıkıyorlardı. Odada olmadıkları bir sırada Hasan Hüseyin, "Efendim, Şafii mezhebini taklit edenler nelere dikkat etmeli?" dedi. Ziya Bey anlatmasını bitirirken hocamız odaya girdiler. Ziya Bey hiç sitemli olmayan tabii bir tavırla hocamıza, "Hilmi, sen talebene Şafii mezhebini taklit edenlerin nelere dikkat etmelerini öğretmedin mi?" diye sordular. Hocamız kızardılar, adeta kekeleyerek, "Öğretmiştim efendim, herhalde bir defada sizden dinlemek istemiş olacaklar" buyurdular. O gün Ziya Bey ile konuştular. Kuleli'ye tahkikat için bir hakim albay gönderildiğini, albayın tarikat mensubu olduğunu, mest lastikle dolaştığını, kendisine ilmihal hediye etmek isteyince bana alimlerin sözlerinden değil, evliya sözlerinden bahset. İçinde evliya sözü var mı deyince, tabii efendim, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin falan büyüklerin sözleri var dediklerini söyleyince Ziya Bey, İmam-ı Azam Hazretlerinin de evliya olduğunu söylemedin mi? Onun velayeti Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin velayetinden aşağı değildi, değil mi? Buyurdular. Hocamız ses çıkartmadılar.
Aradan vakit geçmişti, ben de bir derdimi sordum. Efendim, gözyaşı kanalında tıkanıklık mı var bilmiyorum. Rüzgarda gözlerim yaşarıyor, gözyaşım boğazımdan ağzıma geliyor, tuzlu tuzlu hissediyorum. Oruca zararı var mı diye sordum. Düşündüler. Sonra kayınpederlerine kıyas yapıyorum efendim buyurdular. Yani fıkıh kitaplarında fetvası verilmiş bir meseleye benzetmeye çalışıyorum. 1958 senesiydi. Bir gün hocamız da Beylerbeyi'nden çıktık. Ziya Bey, lösemi hastalığından Fatih'teki evlerinde yatıyorlardı. Birkaç sene önce de galiba ülser olmuşlardı. Girişin üstündeki salona çıktık. Salonun ortasında pirinçleri pırıl pırıl parlayan geniş bir karyada idiler. Mevsim yaz ortalarıydı. Ziya Bey hemen kalktı. Büyüklerimizin yolunda edep bariz bir şekilde bu hallerinden belli oluyordu. Oturdukları vaziyette sağ eliyle sol ayağını sıkıp, "Hilmi bak hiç kan kalmadı, çok da ağrıyor" buyurdu. Fakat ben hayret ediyordum. Çünkü kendisinde hiç ızdırap çeken bir insan hali yoktu. Yine mutlaka edeben kalkıp pencere önündeki sedire oturdular. Elleriyle gösterip, "Hilmi şuradan mektubat al da talebene o mektubu oku" buyurdu. Hocamız mektubatı aldılar ve okudular. İyi kul sahibinin yaptıklarından razı olandır. Efendisi kölesini yere yatırıp kesmek için bıçağı boğazına dayasa, kölesinin kızmaya, üzülmeye hakkı yoktur. Bilakis razı olmalıdır, sevinmelidir. Bunun gibi bizim de hastalıklara, belalara, musibetlere sabretmemiz, hatta kendi istemiş gibi sevinmemiz, razı olmamız, şükretmemiz lazımdır. Çünkü bize sevdiğimizden, Rabbimizden geliyor. Herkesin bir eceli vardır, değişmez. Dua ediniz, Allah dua edenleri sever yazıyordu. Böylece hayretim, merakım giderilmiş oldu.